Meşhur e, sohbettir. Sultan Mahmud, ikinci. Mahmud, bütün devrimciliğine rağmen Müslüman bir adamdır. Dini hassasiyeti olan ve ilmi olan bir adamdır. Yani mehterhaneyi yok etmesine rağmen, Mızıka-i Hümayun kurmasına rağmen tahassüsatını çok güzel e, Türk musikisi eserleriyle ifade ediyor. İyi bir bestekardır aynı zamanda. Ve ilmi sohbetleri de sever. Asabi bir adamdır. Ağzı biraz e, kaba konuşur. Küfürbazdır açıkçası. E çünkü on altı yaşında çok sevdiği üçüncü Sultan Selim'i ilk gördüğünde o hadise sırasında hünkârın sakalı bu kadar uzun değildi diyor ilk lafı. Çünkü yanağına kılıç gelmiş, sakallı olarak yanak düşmüş, aşağılara kadar sakallı. Sonra o yarayı görünce o zaman yemin etmiş. Ben bunun intikamını almadan ölmem diye. Yeniçeri Hoca'nın topa tutmasının sebebi budur. O ayrı mesele. İşte böyle bir sohbette Keçecizade İzzet Molla'ya soruyor.
Meşhur.
Cenab-ı Hak Teala ol emrini vermeden evvel ahadiyet aleminde ne ile meşguldü? Çok enteresan bir sualdir. İzzet Molla da duruyor. Fakat huzurda Kahyazade Arif Bey var. Çünkü Allah-u Zülcelal Kitab-ı Kerim'inde buyuruyor ki Fes'alû, sual ediniz. Ehli zikre, evet. Zikir ehline in kuntum la ta'lemun. Bilmediklerinizi zikir ehline sorunuz diyor Allah. Ne yazık ki zikir ehli, Kur'an-ı Kerim'in bir ismi de zikir olduğu için bazı yani hadi peki, peki, peki anladın sen benim ne demek istediğimi.
Zevat diyelim. Zevat.
Neyse. Kur'an ehline sorun diyor. Hayır. Öyle bir şey yok. Kur'an ehline sorun deseydik o ehli Kur'an'a sorun derdi. Zikir hakkında Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerime var. Kur'an okuyun demek mi onlar? Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikran kesira. Çok Kur'an okuyun demek mi? Yoksa Allah'ı çok anın demek mi? Fezkuruni ezkurkum. Benim kitabımı okuyun ben de sizi okuyayım mı diyor Allah. Yoksa beni zikredin ben de sizi zikredeyim diyor. Mu? Hangisi doğru? Dolayısıyla zikir. Yani Allah'ı anmak. Ha bu zikir elbette eskiden tarikat ayinlerinde yapılan iki saatlik, üç saatlik ayinle sınırlı bir şey değildir. Dervişliğin olmazsa olmazlarından olan demin arz ettiğim günlük derslerin yapılmasıyla sınırlı değildir.
Estağfurullah.
Amenna.
Muhakkak.
Ama zikir ehli. İşte Kahyazade Arif Bey malum e, Tarik-i Nakşiye'de bir derviştir. O vermiş cevabı. Allah ol emrini vermeden önce ne ile meşguldü?
Var-ı Muhammedi ile meşguldü diyor. Çünkü var olan şey sadece maddede değil, düşüncede var olan şey de vardır. Allah'ın muradı ilahisinde Muhammed Mustafa var. Onunla meşguldü diyor.
Bizce batın ama Allahça zahir.
İlm ilmullah'ta var.
Evet.
Onunla meşguldü diyor. Bak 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 bak.
Ya.
Kahyazade Hazretlerinin işte Ehl-i Beyt-i Mustafa hakkında şiirleriyle meşhur bir zat-ı şeriftir. Önemli bir Nakşi dervişidir. Üçüncü Selim devri ulemasından meşhur Palabıyık e, Mehmet Efendi'nin talebesidir.
Bu meşhur Kurretül Ayni Habibi Kibriyasın ya Hüseyin'i yazan zat.
Palabıyıklı Ya Hüseyin'i yazan zat-ı şerif. Evet.
Evet.
E, Palabıyık Mehmet Efendi de o zaman bütün alimler sakallı olduğu halde Yavuz Sultan Selim Han gibi sakalsız ve palabıyıklı bir zat olduğu için Bıyıklı Mehmet Efendi diye meşhur. Çok alim bir zattır o da.
Çok alim.
Onun talebelerinden şey Kahyazade Arif.
Kahyazade.
Ee, o ilmi ondan almış, e, tasavvufu Nakşiye'den almış vesaire. Şimdi Resulullah Efendimiz ba'sı sonra halkı, ba'sı evvel halkı sonra. Yani yaratılışı sonra ama varlığı daha önce var.
Evet.
Bu çok önemli.
Gönderilişi sonra tabii ki ahir zaman nebisi ama yaratılışı evvel nurunun, değil mi efendim?
Ama yaratılışı. Şimdi meşhur hadistir. Adem toprakla su arasındayken ben nebiydim.
Evet.
Bizzat dedi ki kime nebiymiş, kime peygambermiş? Kimse yok ki. Peygamberlik mutlaka bir muhataba Allah'ın emirlerini tebliğ etmekle sınırlı bir şey değildir. Aynı zamanda bir yüce makamdır. Vahiy ilahiye mazhar olmak makamıdır. Hiç ümmeti olmayan peygamber var. Var. Tarihte var. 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 Tarihte var.
Evet.
Bir tek kişiden ibaret ümmeti olan peygamber var. Şuayb Aleyhisselam öyledir mesela. Bir tek kişi inanmış ona. Bir kişi için Allah peygamber gönderir mi? Yani bunun cevabı çok kolay Fatih'ciğim. Sana ne? Allah sana mı soracak kime ne göndereceğini? Bu kadar kolay cevabı. Dolayısıyla peygamberlik makamındaydım demek illa peygamberlik fonksiyonundayım demek değildir.
İnsanlar onu bile egoistçe anlıyorlar. Kendisine faydası yoksa peygamberi bile neredeyse kabul etmeyecekler. Allah kendisine muhatap edinmiş, kurbiyetine erdirmiş, değil mi efendim?
Evet.